Nereye bırakalım bunları?
Yine duvarın üstüne bırakalım.
Bir sağlam poşet getirseniz dökülenleri toplarız.
Şeye mi kaldı şey Fatih amca duvara?
Bunlar sizin kapaklarınız ve sizin yüzünüz gülecek.
5 dakikada da
Ben sizin için varım.
Giderken gördü bir
Allah bir razı olsun tüm emniyet teşkilatına, tüm asayiş kardeşlerime, tüm yani polis kardeşlerime hepsi yani dedi mi dedi yani iğneden kuyu kazar gibi kazdılar, buldular, çıkardılar ve getirdiler. Allah bir razı olsun, emekleri zayi olmasın. Allah onları ayağına taş değirmesin. Allah onları sağlıklı günlerde daima sağlıklı yaşatsın. Söyler kardeşlerim, bunlar benim kardeşim, hepsi. Şu memleketin insanı tamamı benim kardeşim. Onlar söyler bana. Ve getirdiklerinden Allah bir razı olsun diyorum.
Kaybolduğunda da ağlamıştı, şimdi sevinçten ağlıyor.
Bu güzel sevinçler, evet. 180 milyon kardeşimi sevindiriyorum ben ondan. Böyle bir şey yaşadım yani. Çok mutluyum yani. Kaybolduğu zaman kardeşlerimi üzdüm. Ama bulduğum için kardeşlerimin sevincimden ağlıyorum yani. Onlar için seviniyorum. Onları yani bir gün bir adım daha fazla attıracağım için çok mutluyum.
Bulunmasından ümitli miydin abi?
Bulunmasından pek ümidim yoktu. Asayiş kardeşlerime, emniyet kardeşlerime Allah razı olsun. Yani iğneyle kuyu kazar bir kazdılar. Buldular, çıkardılar en kısa günde. Şurada 24 saat ya oldu ya olmadı. O kadar bir mesafe içinde buldular. Çok sevinçliyim, çok mutluyum.
Çok mutluyuz kapaklarımız bulunduğu için. Açıkçası pek ümitli değildik. Yani bulunmaz diye düşünüyorduk. Alan çoktan götürmüştür diye düşünüyorduk. Ama emniyet birimlerimiz, basın mensuplarımız sağ olsun hepsi gerçekten en kısa sürede bulup getirdiler. Valimiz Erol Ayyıldız'a, Emniyet Müdürümüz Engin Dinç'e çok teşekkür ediyorum destek oldukları için ve tüm takipçilerimize de aynı şekilde. Çok mutluyuz bugün. Sonuçta bu kapaklarla bir sürü engelliye adım attıracağız. Onların özgürlüğe açılan penceresi olacaktık. Bizim umudumuzu çalmışlardı. Onların umutlarını çalmışlardı ama iyilik er ya da geç sonuçta yerini gördüğünüz gibi buldu.
Odaklanmıyorum.
Kutular vardı ama önemli.